Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Cringe Dans çocuklarını izleyeceğiz. Hepsini izlemeyeceğiz. Bir 10 saniyelerini falan izleyeceğiz. Hadi başlayalım. Süper cidden. Hoppa. Ekranı büyüteyim. Evet şöyle. Ekranı büyüteyim arkadaşlar. Evet süper süper. Arkadaşlar bu sefer Mero'nun Olabilir şarkısında yine aynı çocuk dans etmiş. <laughs> Burada bu videoyu tamamen eğlence amaçlı yapıyoruz. Bir şey yanlış anlamasınız. Bayağı da iyi dans etmiş cidden. Evet, bir tane daha video var.
Bugün şurada kamera var. Şurada arabam var. Bu araba şarkısıyla şöyle bir şey. Bu araba şarkısıyla arkadaşlar hemen size hemen kamera bakacağım. Oradan hareketler yapıyorum. Çok zor bir şey. Hemen başlıyorum arkadaşlar. Çok zor bir şey. Çok hızlı yapıyorum. Ne kadar güzel şu an.
<laughs> Yani fena değil açıkçası. Ritme göre iyi uydurmuş.
Bütün gün konakta zaten.
Evet. Bu da son arkadaşımız. Hüseyin Bayır. Bir daha izleyelim.
Nasıl bir edasın kız? Bütün gün konakta zaten.
Hop hop Fortnite. Aferin. Like'ımızı atalım. Arkadaşlar. Demin gösterdiğim kanalların hepsine abone olalım. Diğerlerine ben videodan sonra olayım. Hatta şimdi olayım. Abone ol. Şu diğerine de olayım. Araba şarkısında dans ettin yazalım. Araba şarkısı dans. Neredeydi biraz önceki videoya?
Ben bulunca size gösteririm.
Dans etme yollara vardım, oradan çıktı.
Gördüğünüz gibi burada buna da abone oluyorum. Ve evet.
Sesini kısım, sadece ben bakıyorum.
Arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.